Sefer bize bir olay yaptı.
Selamünaleyküm. Denizli'den e, saygın iş adamı Ahmet Keskin Beyefendinin ve Hangover ailesinin
Bak başkanım bak bak.
e, Afrin Bilbil kasabasında Fırat, e, Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'ndeki Humuslu Türkmen aileler için göndermiş olduğu, yetimler için göndermiş olduğu ayakkabıları şu anda Haydar birinci Tugay Komutanımız Haydar Komutan tarafından burada yetimlere ve öksüzlere, ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Allah Ahmet Keskin Bey'den razı olsun. Allah hayrını kabul etsin. Allah işlerinde başarılar getirsin. Allah sağlık sıhhat versin. Allah ailesine ve sevdiklerine dert keder vermesin. Ahmet Keskin ve Hangover ailesinin bizlere emanet ettiği iki yüz çift ayakkabı, çorap ve montları şu anda Çadır kentteki
وين الأولاد؟
Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'ndeki çocuklara giydiriyoruz. Tekrar tekrar alakası ve buradaki mazlumları yalnız bırakmadığı için Sayın Ahmet Keskin Beyefendi'ye ve Hangover ailesine sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Bir de çadır kenti size şöyle bir göstereyim.
وين صغير هيك؟ لا خلي صغير.
Haydar, çocuklar el sallasın Ahmet amcalarına.
خمسة وأربعين. عمول هيك عمول هيك.
Çocuklar Ahmet Keskin'in, Ahmet Keskin Beyefendi'ye el sallasınlar. Aa, Allah, Allah kabul etsin inşallah. Dağıtımlarımız devam ediyor.
Bütün Türk kardeşlerimizden Ali Reis'in aracılığıyla bizlere buraya gelen ayakkabıyı buradaki Bedir e, kasabasında bu kampta dağıtıyoruz. Allah razı olsun bütün hayır sahiplerinden.
Burası Bayır-Bucak Türkmen Dağı. Türkiye'deki dostlarımız Ali Keskin, Ahmet Keskin, Recep Aslan ve Fatih Güç'ün Türkmen Dağı'nda kestirdikleri dokuz adet kurban için kendilerine teşekkür ederiz. Allah hayırlarını kabul etsin, Allah razı olsun.
Ahmet Keskin kardeşime Türkmen Dağı'ndan selam olsun. Değerli dostum, seni seviyoruz. Türkmen Dağı da seni seviyor. Her bera- hep beraberiz. Denizli, Türkmen Dağı, Çobanbey. Hepimiz beraberiz. Allah'ın izniyle bu güç kuvvet birliği bize her türlü zafere ulaştıracaktır. Allah'a emanet ol dostum.